He wants to eat anything, you know?
Oh yeah. Arkadaşlar merhaba. Bugün geziye geldik. Şu an Apple Tree diye söylenen bir yerdeyiz. Yani burada elma falan topluyor millet. Hele burada bir tane baby var, baby var, baby var. Baby, say hi.
Say hi in your language.
Selam.
Salam.
Selam. So there you go. Brezilya'dan arkadaşlarım var. Arkadaşlar, Brezilya'da daha önce hiç e, elma ağacı görmemiş arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. No.
It's just about the weather, you know? It's it's too hot over there, I guess, so we don't have it.
Oh yeah, that's why.
I never saw an apple tree until today, and I'm twenty-eight years old.
<laughs> Boom.
Boom.
Arkadaşlar, yirmi sekiz yaşına kadar hiç elma ağacı görmemiş. Havadan dolayı diyor, doğa şartlarından dolayı diyor. Brezilya'da elma ağaçları yok diyor. Bugün adam yirmi sekiz yaşında elma ağacı gördü işte. Hayat nelere kadir arkadaşlar. Adam bebekle çıktı lan oraya. Kardeşim benim.
Noah's first climb, you know?
Noah's first climb. <laughs>
Aa, bebeğin ilk tırmanışı diyor.
No, but
And he's sleeping.
Your husband is loco.
yes.
<laughs>
Vallahi deli, kafayı yemiş, bebeğiyle çıktı. Hayatlarında hiç böyle ağaçlar görmemişler arkadaşlar. Elma ağacı yokmuş. Şuranın güzelliğine bakın ya. Vallahi muhteşem yer arkadaşlar. Ben de gördüğünüz gibi saldırmaya başladım ayvalara. Adamlar torba torba almışlar. Torba torba almışlar. Ne yapacaksınız bu kadar elmayı lan? Bu kadar elmayı ne yapacaksınız? Gözünüz doysun ya. Şımarma lan. Bizim burada var ya, bizim Türkiye'de bir çiftliğe gireceksin. Böyle ağaçları yolacaksın. Vallahi vururlar ha. Hani göz hakkı diye bir şey var. Bir iki tane alırsın da bunlar bokunu çıkarmış durumda. Şımarmadan oynayın. Şımarmadan oynayın. Hadi bakalım, hadi bakalım. I'm gonna like pick up this stuff.
Yeah.
I don't wanna die.
Don't fall.
Uh, it's not a good day to die, bro.
Oh yeah, I don't wanna die on Sunday.
My off day, you know. <laughs> Arkadaşlar biraz ayva mayva topladım. Ben konuşmaya başlayınca yanımdaki arkadaşlar biraz rahatsız oluyor. Ben de biraz böyle uzağa gideceğim. Diyorlar ki kardeşim bir muhabbet ediyoruz hemen diye konuşuyorsun. Türkçe çok garip geliyormuş onların kulağına. Ne dediğimi de anlamıyorlar. Arkadaşlar ortam fena değil. Böyle ağaçlar var. Aralardan girip kafanıza göre topluyorsunuz. Ben de topladım işte kafama göre elma melma. Tabii bir tane adam gördüm şurada, Çinli. beş e, şey beş paket şey almış. Meyve almış. Biraz enteresan geldi lan hani. beş torba şeyi ne yapacaksın? Ayvayı ne yapacaksın? Abi diyor satacağım diyor. Lan oğlum dedim neyi satacaksın lan dedim. Nerede satacaksın oğlum sen bunu dedim. Satacağım ben diyor. Dedim iyi oğlum sat. Ama dedim başımıza iş alma dedim. Hani dedim. Sonuç olarak bunlar teknolojide gel yani gelişmiş adamlar. Belki bu ayvayı mayvayı bir silah olarak kullanabilirler yani. Bunların ne yapacağı belli olmaz. Sonra bunlara güven de olmaz. Bakalım yoruldum. Şimdi traktöre bineceğiz arkadaşlar. Enteresan bir macera olacak bizim için. Bakalım.
Lot B and then back here. Make sure to keep your hands and feet inside the hayride. Remain seated and keep your mask on.
Oh yeah. Bir tane daha araç geldi. Bir sürü araç var. Servis gayet iyi. Traktör. Devam et hocam. Bekleme yapma.
Have a great ride, guys.
Devam et. Take care guys. Hadi bakalım. Devam et. Gel abicim. Gel abicim. Sağlı gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aferin oğlum gel. Toparla toparla biraz sağlı gel. Gel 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 devam et devam et devam et devam et. Ben sana dur diyeceğim. Şunları denk getireyim kapıları. Az daha git oğlum, az daha öne git. Git. Tamam.
All right, guys, this is the farm store stop.
Tamam haydi bakayım.
Farm store's right down that path.
Ablamıza müsaade edelim. Ablamız biraz konuşsun. Ablamız biraz dikkat çekmeyi seviyor. Bağırıyor falan. Konuş kardeşim. Hadi güzel güzel oynayın. Dövüşmeden oynayın. Elmanızı toplayın. Hayvanlara yem atın. Hadi bakayım oğlum. Dövüşmeden oynayın. Hadi bakayım. Hadi Amerikalılar Amerikalılar kalmasın kalmasın. Kalmasın. Keçiören Keçiören Yeni Mahalle Keçiören Demetevler kalmasın kalmasın. Hacı Badem Hacı Badem. Evet ablacığım devam et. Bekleme yapma devam et. Kaptan kapat abi kapıları. Kapat abi.
All right, I'm gonna spray it and then you guys can go on, okay?
Hayır. Sprey yapalım abi. Koronavirüs sprey yapalım iyice şöyle bir. Ah temizle temizle temizle. Bunlar sabah akşam burada oturuyor. Bunların ne yediği ne içtiği belli değil ya. Domuz yiyen var işlerinde ya. Arkadaşlar hepinize merhabayım. Yolculuk devam ediyor. Gördüğünüz gibi biz buralara oturduk. Traktörde gidiyoruz. Şurada bir arkadaş var sürüyor. İlk defa hayatımda böyle bir şeye biniyorum. Türkiye'de bile binmemiştim. Güzel bir etkinlik oluyor. Biraz rahatsız oldum bu oturuştan. Allah belasını versin düşeceğim. Ama güzel yani. Boş yere ağlama, gönlünü bağlama Ankara kızlarına. Her gören ağlıyor, gönlünü bağlıyor dalgalı saçlarına.
Ulan kimse de anlamıyor ki ben ne şarkısı söylüyor. Herkes öyle gene geldik bir yerlere ya. Arkadaşlar sizi sadece manzarayla baş başa bırakıyorum. Şu an manzaram bu. Bir çiftliğin içinde. What's up buddy? All right. Oh yeah. Jesus Christ. Arkadaşlar cidden efsane bir yer. Sanırım geldik. Herhalde geldik gençler. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Öyle bir şeyler yemeye geldik. Ortamı görmeye geldik. Gayet güzel arkadaşlar. İnanılmaz. Böyle elma satıyorlar arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir çiftlik. Bayıldım yani. Bu kadar doğal, bu kadar güzel bir şey daha önce görmemiştim. Şuraya bak. İnanılmaz. <laughs> Ya şaka gibi arkadaşlar. Kendimi çizgi filmde gibi hissediyorum. Uuu, what's up? Canlı arılar var. Bal yapıyorlar. Şunlara bir bakın. İnanamazsınız. Burada koza yapmışlar. Yani petek yapmışlar. Böyle bal yapıyor. Acaba hangisi kraliçe arı? Bilemiyorum. It's amazing. Burada gösterdiğim arıların balları var. Balları satıyorlar. Ballar sekiz dolar. Şöyle kayısılar var. İşte ne bileyim güzel böyle şeftaliler var. Böyle işte berry'ler var. İnanılmaz güzel şeyler var. Efendim söyleyeyim, böyle çok güzel arkadaşlar. Kendileri burada yetiştiriyorlar. Kendileri burada satıyorlar. Bir sürü insan geliyor ziyaret etmeye. Ve fiyatlar da çok uygun yani. İnsanlar ücret ödüyor. Bu da e, eski hali bu çiftliğin. Ya çok güzel, çok güzel. Yani el değilmemiş bir Amerikan çiftliği. Bayıldım yani arkadaşlar. Burada mesela elli sente, yani bir doların yarısı elli sente hayvanlara beslemek için böyle şey yapmışlar. Yani küçük böyle yemlik yapmışlar. Dışarıda hayvanlar var, hayvanları besleyebiliyorsunuz. Bu çocuğumuzun ismi de Nova. Novişko is here. Ha, Nova'nın annesi. Bu da Nova. Anne baba Brezilyalı, Nova Amerikalı. Yeni doğdu, altı ay önce doğdu. Arkadaşımın oğlu. <coughs> Gayet tatlı. So arkadaşlar ortam böyle. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Türkiye'de böyle çiftlikler var mı? İnsanların gidip bu şekilde aktiviteler yapabildiği çiftlikler var mı? Varsa nerelerde? Herkes yorumlara yazsın ki biz de bilelim yani arkadaşlar. Biz de gidelim. Burada da sosisli satılıyor gençler. Tabii benim en çok ilgimi çeken yer e, anlamıştırsınız ki burası. Bakalım neler var. So, dondurma satıyorlar burada. Ee, elma satıyorlar, donat satıyorlar. Gayet güzel. Burada sıra var. İnsanlar sıraya girmiş. İnanılmaz bir ortam yani. Şimdi en sevdiğimiz alana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Izgaranın olduğu yer, oraya doğru gidiyoruz. Burger satıyorlar. Bir de dogs derken arkadaşlar köpek olarak değil o. Hot dog yani, böyle sosisli satıyorlar.
Odunu bile satıyorlar. Şöyle bir tane odun, yani şu şu hazneyle alırsanız altmış beş dolarmış. Oh yeah, işte benim benim ortamım bura, bacanak. Aman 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 aman. Hi, how's it going? Jesus Christ, looks so good bro. Bakalım fiyatlar arkadaşlar. Bizi ilgilendiren konu fiyatlar. Oğlum çok ucuz lan. Arkadaşlar hamburger dört buçuk dolar, cheeseburger beş dolar, veggie burger dört buçuk dolar, hot dog üç dolar. Şaka gibi yani, gayet ucuz yani, gayet alınabilir yani. We're gonna buy like two hot dogs and I'm gonna get one cheeseburger. How much? Şuradan yirmi versek. Şuradan yirmi verelim babacım. Al baba şu yirmiyi. Al yirmiyi.
Cap's hot dog is way bigger than this, bro.
Really? Yeah. Noah can eat the hot dog right now. It's too early for him.
No, he can eat too.
Oh, you eat a hot dog, papa. Neyse ben şu hot dogları falan gömeyim arkadaşlar. So how do you like it? This is amazing. Oh yeah.
I know Spanish.
You speak Spanish too?
Yeah.
Really? Habla español?
Yes.
Oh yeah.
Sí. Sí. Sí, muchacho.
What the heck, bro?
What's going on?
He was spitting in my water.
Really? Why are you spitting?
Why, Noah?
Come
He giving me
Adam suyun içine tükürmüş
on, bro.
a
arkadaşlar.
It's gross.
Okay.
No, it's disgusting.
<laughs> He hate us. Fuck you guys.
He was like, come on, bro.
<laughs> Jesus Christ.
So cute.
What about the relatives? For example, in my country, if you go to the work, if you have a little kid, they they take care of the kid. Like, you know, they, they try and help you out. Like, they do that for free.
Like your parents. Yeah, but our parents work all day.
Oh, they work too.
But they weekend they will have. They will have help. Okay. I think so.
Are you talking about your parents or my parents?
<laughs>
Ah, both.
So what about your parents?
They don't work. I mean, my mother, yeah, my mother, she, she does work.
No, you're.
Nothing.
So they'll take care of the kid.
No.
<laughs>
<laughs>
Oh yeah.
My father taking care of a kid?
We will be so much
I don't think so.
Really?
because here is just uh me and him, and I he work all the time. Oh, it's just me with baby.
Yeah, 'cause I'm always working, you know. I start working at five P M I stop working at three, so I, I left home like, uh,
Four
Bu da Amerika'da
four P M And
Yeah.
yaşamın gerçek yüzü arkadaşlar.
I went back like four A M So it's twelve hours working, and also I need to sleep.
Yeah. Working and
So I see my baby just for two hours a day, maybe. Something like that.
And it's hard.
yes,
So what about the Noah? Noah is gonna come back here, right?
if you want.
Yeah, if he wants to.
Oh yeah.
You wanna come back, bro?
He doesn't even know where he's here.
No.
<laughs> He doesn't care right now.
Fuck America.
Fuck America.
Oh yeah.
Let's go, Trumpet twenty twenty.
No.
Evet gençler, şimdi yemeği yedik. Hayvanları beslemeye gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Oo! My boy. Oh shit, keçiler. Kaskaskare. Şimdi bunlar Amerikalılar bilmez. Biz bunlara kaskaskare diye bağırırız. Oo. Oh. Oh. This is how we call the animals. Kaskaskare. Kaskaskare.
<laughs> The attention.
Which attention?
With the
Uh, I have million subscribers. What's up bro? Sen Amerikan keçisi mi oldun oğlum? Sen Amerikan keçisi misin lan? Kaskaskare'yi biliyor musun Kaskaskare'yi? Ben hayvanlara fısıldayan adam. Fısıldarım ha. Al oğlum. Al oğlum.
Come on.
Al oğlum. Al oğlum. Al oğlum. Nasıl yalıyor elimi lan şerefsiz? Kaskaskare oğlum. Aa.
Okay, get it.
Tamam yeter. Az da ben yiyeceğim. Oo arkadaşlar, burada küçük bir midilli var. Küçük bir midilli gördüm şu an. İnanılmaz.
It's a pony.
Oh yeah. Pony. Kaskaskare.
He's looking real serious.
Are you pregnant?
And the dad is there?
Did somebody did somebody bang you recently? Okay.
She looks so sad.
Oh shit. My man, I didn't say anything to your wife. Calm down. Bugün hakkında neler düşünüyorsun? Nasıldı bugün? Beğendin mi bugünü? Say something about today. Come on my boy. People waiting for you.
Say one thing.
Say one thing that you really really like today. Your mom.
Mama.
Oh, so cute.
Mama.
Mama. <laughs> altı aylığım. Abone olmayı unutmayın adamın kanalına.
Look, look, look.
Okey, herkes abone olsun. Herkes beğensin Ulaş kanalı. Buradayım. Kafam burada.
No, you know.
Görmek istemiyorum yüzünüzü. Abone olmayanı görmeyeceğim arkadaşlar. Abone olun lan adamın kanalına. Beğenin videoları da, sizi öpüyorum. Arkadaşlar bitirmeden önce böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun, vallahi küserim. Abone az, millet diyor ki oğlum diyor sen diyor sahte misin diyor. Abone az. Videolar güzel ama abone az diyorlar. Şu aboneleri biraz arkadaşlar ne olur kanalıma abone olmayı unutmayın. Hangi hangi Türk böyle video yapıyor şimdi, bana dürüst olun ya. YouTube'da böyle YouTuber mı var? Al al işte bak. Dallar götümüze giriyor. Al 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 bak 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 girdi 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 götüme girdi. Götüme girerken video atıyorum. Bak Amerikalı orada gülüyor falan. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Ee, iyi hafta sonları diliyorum. Öpüldünüz. Ha, ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Uuu!